Merhaba arkadaşlar, yeni bir C Sharp dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde C Sharp'ta localization konusunu göreceğiz. Localization nedir? Öncelikle bunlardan bundan bahsedelim. Localization, yerel Türkçesi yerelleştirme, e, daha açık bir şekilde Türkçeleştirirsek, Türkçe'ye çevirirsek e, çoklu dil olarak da düşünebiliriz yerelleştirmeyi. E, çoklu dil nedir? Uygulamanızı yaptınız, geliştirdiniz, bitirdiniz ve artık e, uygulamanın hitap e, topluluğunun, yani hitap edeceğiniz kişilere e, tek Türkiye'den değil başka devletlerden de kişi olduğunu e, düşünüyorsunuz. Mesela bir uygulamanız var. Bu uygulamanız sadece Türkler için değil, yabancı milletler için, İngilizler için veya Amerikanlar için, e, ana dili Türkçe olan, e, İngilizce olanlar için, işte ana dili Fransızca olanlar için e, geliştireceksiniz uygulamanızı. E, bunun için localization kullanılıyor. Yani uygulamanızı çoklu dil desteği sağlayabiliyorsunuz ve bu sistem hani normalde ben farklı bir şekilde kullanıyordum. Localization kullanmadan önce çok zordu. Gerçekten e, zor. E, uygulamanın işte e, dili teker teker hepsi için yapıp kopyala yapıştır yapıp değiştiriyorsunuz. E, localization kullanmadan e, çoklu dil işlemi zor. Bu arada şöyle bir belirteyim. Ben üç e, dil kullanacağım. Uygulamayı üç dil şeklinde ayarlayacağım. Onun için de ben kenarda bir tane e, Translator, Bing Translator bekletiyorum. Google Çeviri de kullanabilirdik, kullanabilirdik. Ama Google Çeviri tatmin edici bir çeviri yapmıyor. O yüzden ben Bing Translator'ı kullanacağım. Bing Çeviri'yi kullanacağım. Bana daha tatmin edici, daha güzel sonuçlar elde etmemiz e, elde ediyor. Elde etmemizi sağlıyor. E, daha iyi çeviriyor. Aslında örnek çok da iyi çeviri yapmamıza gerek yok ama ben yine de e, iyi çeviri yapmasını istiyorum. Öncelikle yine bir proje oluşturuyoruz. Projenin adını girmedim. Zaten localization ile ilgili bir örnek yapmıştım. O örneği de inceleyebilirsiniz. Biz ayrı bir şekilde örnek yapacağız. Bu örneği paylaşmayacağım arkadaşlar. Ee, örnek proje dosyası istiyorsanız e, açıklama bölümünde konuda konu linkini bulabilirsiniz. O konuda da e, localization ile ilgili yaptığımız yaptığım örneği bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi localization için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl localization yapacağız? Localize bir uygulamayı nasıl localization hale getirebiliriz? Çoklu dil destekleyecek hale getirebiliriz. Şimdi e, biliyor musunuz bilmiyorum ama e, açıklama bölümünde videoyu bulabilirsiniz. E, kaynak dosyası kullanımını biliyor musunuz bilmiyorum. E, bilmiyorsanız açıklama bölümünde ilk olarak o videoyu izlemenizi öneririm. Çünkü o da gerekli bir açık gerekli bir e, anlatım videosuydu. E, onu izledikten sonra izleyebilirsiniz. Eğer biliyorsanız devam ediyoruz. Şimdi e, localization'ı kaynak dosyasını kullanarak yapacağız. Yani project Farklı farklı alternatif seçenekler var. İsterseniz buradan Project'ten e, Add New Item veyahut da şuradan C Sharp ikonu olan e, bölümden sağ tıklayıp Add'den New Item diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Project Add New Item diyorum. Yeni item, yeni e, nesne ekle diyorum. Buradan herhangi bir seçeneği, kategoriyi seçebilirim. General kategorisindeki Resource File'ı seçiyorum. Yani kaynak dosyasını seçiyorum. Resx'i değiştirmiyorsunuz, nokta X'i. E, buraya da e, herhangi bir isim ve girebilirsiniz. Ama bu ismi e, aklınızda kalabilecek bir isim olsun. Onu belirtelim. E, ben localization gireceğim. Sizin de localization girmenizi tavsiye ediyorum. Daha orijinal olur. Localization girdik. Localization nokta resx dosyamızda hiçbir e, şey yok. String ekleyeceğiz. Yani metin ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu metinler daha sonra kullanılabilecek. Tabi resim de ekleyebilirsiniz. Mesela uygulamanız resim de kullanıyor ve resimlerin içinde Türkçe, İngilizce metinler var. Bu metinlerin İngilizce ve Türkçe hallerini de bunun içine atarak kullanabilirsiniz. Bunu belirtelim buradan. Evet. Şimdi bu localization default, yani varsayılan dil içeriyor. Yani buraya yazdıklarım, mesela ben buraya bir metin yazdım. Merhaba dünya yazdım mesela. Bu merhaba dünya metni varsayılan dilde etkin oluyor. Yani herhangi bir dil değiştirmezseniz bu varsayılan dilde etkin oluyor. Bu kullanılıyor. İkinci tavsiye, bir tavsiye vereyim. Ee, bu metin var ya şurada name, name kısmındaki. Name kısmında yazdığınız her şeyi e, bu localization, farklı localization'lar da ekleyeceğiz biz farklı diller için. O dilleri aynısını yapıştırın. Tavsiyem ince önce bir e, metinlerinizi burada bir ayarlayın. Türkçe olarak e, tercihen e, ayarlayın. Ayarladıktan sonra e, kopyalayın hepsini ve diğerlerine yapıştırın. Tavsiyem bu. Biz de şu anda onu yapacağız. E, örneğimiz nasıl olsun açıkçası ben bilmiyorum. E, localization örnekteki örneği de yapabiliriz. Bu arada bir, bel bir belirtmem gereken bir şey daha var. E, biz şimdi localization'da değiştir dil değiştirdikten sonra kayıt olmuyor arkadaşlar. Yani programı kapattığınız, açtığınızda kayıt olmuyor. Kayıt olması için settings dosyasını kullanacağız. Onu da ilerleyen e, videonun ilerleyen zamanlarında göreceğiz. Settings dosyasını kullanımını bilmiyorsanız yine açıklama bölümünde settings dosyası ile ilgili bir anlatımım var. Onu da ulaşabilirsiniz. Veyahut da e, şu anda sağ üstte görebilirsiniz o anlatımı. Dedikten sonra gerekli metinlere girelim. Ben e, örnek birkaç metin yazacağım şuraya. E, localization örneğin örnek diye bir metin e, proje dosyamız vardı. Onun gibi yapayım ben. Bu metin dosyasında merhaba dünya yazsın. Klasik başlangıçta programlamayı öğrenmeye çalışan kişilerin yazdığı bir metindir. Merhaba dünya olsun. Pardon. Şöyle gelelim. Kontrol S. Ah işte. Bu arada bunu nasıl yapıyorsun diye soranlar olabilir. C T R L basıp tutarak bu şekilde duplicate, yani e, kopyalıyorum, klonluyorum öyle söyleyeyim. Daha hızlı oluyor böyle bu şekilde. Merhaba dünya ikincisi ne olsun? E, ne olabilir?
Merhaba kod evreni üyeleri diyelim. Herkese merhaba diyelim. Kod evreni üyeleri. Kod evreni kısmı değişmeyecek, çevrilmeyecek. Aynı kalacak çünkü özel bir isim diyebiliriz artık. Ee, buradakine de, buradaki merhaba dünyaya da ne yazalım? Aklıma bir şey gelecek mi? Merhaba C Sharp C Sharp ee, <laughs> ne yazalım? Merhaba C Sharp yazalım mı? Mantıksız oldu ama ne yapalım? Aklımıza başka bir şey gelmedi. Merhaba C Sharp olsun. Örnek üretme konusunda pek iyi değilim. Ee, tamam. Merhaba C Sharp yazdık. Localization örnekteki gibi bir işlem yapacağız. Ee, değişken kullanımını da göstereceğim ben size. Ee, met, yine toplama işlemi yapalım. Ee, ben o örnekte tabi örnek inceleyebilirsiniz. O örneği inceleyin diye tavsiye ediyorum çünkü bu birinci sayı olsun, bu ikinci sayı olsun. Şöyle ortada dursun. Hatta bunları şöyle sol tarafa alalım. Şöyle dursun. Şunu küçültelim. Şunu küçültelim. Buton ekleyelim bir tane de. Evet. Bu butonun böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu bir e, eklentiyle oluyor. Eklenti diyelim. Adını unut, hatırlayamadım şimdi. Visual, Visual Styler mıydı? Öyle bir şeydi. Tam hatırlayamadım adını şimdi. Hani e, kafanız karışmasın, zaten eski haline getirdim. Buton normalde böyle gözüküyor. Tabii Windows onda gözüküyor. Şu anda işletim sistemi Windows on. E, şimdi bu şekilde ayarladık. Bu sayı buraya sayı bir, buraya sayı iki, buraya da topla yazalım. İsterseniz olmadı, bir dakika. Şöyle false yapalım şunu. E, text kısmına topla yapalım. Ha bu arada dil değiştirme kısmını da ekleyelim. Menü bar ekleyelim bir tane. Onu unuttuk. Ee, unutmayalım onu. Şöyle gelelim. Bir tane de menü bar ekleyelim. Menü bar dedim. Menu strip yani. Orijinal ismi menu strip. Dil seçimi Türkçe, English, Français miydi? Nasıldı? Fransızca, Fransızca olacak arkadaşlar diğerleri de. François'ti sanırım. Yanlış bilmiyor isem. Yine Fransızca diye buradan Türkçe tamam. Franchise'miş. Franchise değilmiş. Fransızcamız yok zaten. O konuda bir iddiam yok. İngilizcem de pek iyi değil zaten. Bir şey yazmayalım text kısmına. Tamam. Merhaba C Sharp bilmem ne bilmem ne.
Gerekli e, tasarımı yaptık. Şimdi kodlamaya geçelim. Kodlamaya geçmeden önce diğer dillerimizin de e, kaynak dosyalarını ekleyelim. Sağ tıklıyorum. Add diyorum. Bir de buradan eklemeyi göstereyim. Pardon, yanlış yere tıkladık. Add new item. Buradan da resource file'ı. Dikkat etmeniz konu buradaki isimlendirme. İsimlendirme sağ tarafta görünen localization R S X var ya, e, önceden eklediğimiz. Bu böyle kalacak. Bu varsayılan dilimiz. Bundan sonra ekleyeceğimiz yan diller ise localization şeklinde ekleyeceğiz ve nokta koyacağız. Hangi dil? Mesela İngilizce değil mi? En U S. Bu şekilde belirteceğiz. Dillerin bu şekilde belirtimini de internetten araştırıp bulabilirsiniz ki zaten çok da zor değil. Hani çok da bulmak zor değil. Ee, araştırıp bulabilirsiniz. Tabi bu belirttiğiniz şey değiştirilebiliyor. Biz en use yaptık ama farklı şekilde de yazabiliriz. Ki bunu nerede kullanacağımızı şu e, şurayı nerede kullanacağımızı göstereceğim zaten sizlere. Localization en use dedim. Yani İngilizce için olan metinleri içeren bir kaynak dosyası ekledim. Hiçbir şekilde değişiklik yapmayacağım ve bu sefer de Fransızca ekleyeceğim. Add new item diyorum. Resource file kısmına yine localization yazıyorum. Doğru yazdım, evet. F R F R şeklinde yine bunu ekledim. Evet, hepsini ekledik. Bunları kapatabiliriz. Şu anlık işimiz localization R S X'te. Şimdi ne gibi metinlerimiz var? Ben metin isimlendirmesi, buradaki isimlendirmeyi genellikle buradaki nesne isimlerine göre yapıyorum. Mesela bu neymiş? Label bir değil mi? Ee, hemen gelip buraya label bir yazalım. Label bir ve ee, ne oldu? Olmadı. Label bir. Tamam. <coughs> Özür diliyorum. Evet, merhaba dünya. Label iki, label üç diye gidiyor sanırım. Bakalım. Aynen. Label iki, label üç. Bir de buton bir vardı sanırım. Bir de menü vardı sanırım. Aynen, menü vardı bir de. Ona da menü diyelim. Bir tane de metin olacak. <coughs> Pardon. Boğazım yandığından dolayı bir öksürük oluyor. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ee, label ikimizi de girelim. Buton birimizi de toplayı da girelim. Şimdi aklınızda bir şey oluşmuş mudur bilmiyorum. Menü metin tamam. <clears throat> Burada da dil seçimi yazıyor. Onu da girelim.
Tamam. Bir de metin kaldı. Onu da biz gireceğiz şimdi birazdan. E, metini girerken tabii dikkat etmeniz konudan bahsedeceğim. Dikkat etmeniz gereken konudan. Menü stripimize gerekli şeyleri ekledik. Tamam. Evet, dil değiştirme en son yaparız. Yani sonlara doğru yaparız. Öncelikle şu kodlamaları yapalım. Öncelikle bir toplama işleminin bir kodlamasını yapalım isterseniz. Topla butonuna çift tıklayıp tıklanma olayına gelip buradan hani biliyorsunuz klasik işlemler. Hiç ayrı ayrı değişkenleri atamayacağım. Direkt toplama bir değişkeni atalım. Int nokta parse da diyebiliriz aslında. Int nokta parse diyelim. Yine tanımladığınız değişken veri tipi değiştirebilirsiniz. Textbox bir nokta text <clears throat> artı int nokta parse. Yine int nokta parse ne işe yarıyor diye soranlar olabilir. Convert nokta to int otuz ikinin aynı işlevi, yani aynısı. Sadece biraz daha kısa. O yüzden bunu kullanıyorum. Daha kısa olduğu için belirteyim onu da. Sorun yaşamayalım. Ee, şimdi messagebox nokta show'da direkt ben metini belirteyim. Çünkü e, nasıl olacağını biraz daha hani değişkenleri nasıl kullanacağınızı bir anlatayım. Hatta öncelikle nasıl kullanacağınızı anlatayım. Yani nasıl erişeceksiniz buradaki metinlere. <clears throat> Şimdi tıkladım açılış bölümüne. Burada mesela şu metini değiştirelim. Label bir nokta text eşittir localization nokta label bir. Arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Ee, boğazımla ilgili bir sorun oldu. Ee, ben de su getirdim. Su getirdim kendime. Şimdi devam edelim. Message box'a metinimizi yazalım. Mesela ne olsun? Ee, bize ne gibi bilgi versin? İşte işlemin, toplama işleminin diyelim ya da toplama işleminin sonucu toplam olarak çıkıyor. Mesela bu şekilde de e, değişkeni gösterebiliriz veya farklı şekillerde. Mesela şu şekilde de gösterebiliriz. Onu belirteyim şöyle. Bu şekilde de gösterebiliriz arkadaşlar. Tabi bunun için string format fonksiyonunun içine almamız lazım bunu. Onu daha sonra göstereceğim zaten. Bunu kullanacağız birazdan. Genellikle biz bu şekilde kullanıyoruz programcılar olarak. Toplam diyelim. Zaten bunu toString'e niye çevirmiyoruz? Çünkü bu birleştirme anlamında kullanılıyor ve direkt birleştirecek. Hiç toString yapmanıza gerek yok. Deneme amaçlı bir komutumuzu deneyelim. İşe yarıyor mu? Tabii biz burada amacımız e, toplama işlemi yapan bir program değil.
Localization. Şimdi birazdan zaten amacımız dışında biraz kaydık aslında ama birazdan amacımızın içine gireceğiz. Şimdi bu değişkeni ben direkt bu şekilde kopyalarsam olmaz değil mi? Çünkü değişkeni kullanamayız. Sonuçta bir string içine koyuyoruz bunu. Ee, ben şöyle hemen bunun içine kopyalayayım. Ne olur? Bu şekilde mantıksız olur. Güzel olmaz. Bunu bu şekilde kullanacağız. İzleyin. Buradaki kısmını siliyorum ve buraya birazdan belirttiğim yeri şeyi yazıyorum. sıfır diye. Ne anlama geliyor bu? Bunun içine yazdığım değişken, yani bunu bu daha sonra belirttiğim değişken bu e, parantez içine sıfırın yerine geçecek. Birazdan göreceğiz. Şimdi diğer dillerinki dilleri için olanı da yazalım isterseniz. Hatta e, yazalım ama e, bir de şu toplama değişkenindeki değişikliği yapalım. Metinimizi değiştirelim. String nokta format diyorum. Format için alıyorum. Buraya metnimi belirteceğim burada. Localization nokta metin diyorum. Boşluk bırakıp değişkenimi giriyorum ve ne oluyor? Bu toplam değişkeni oradaki parantez içindeki sıfırın yerine geçecek. Herhangi bir toString kullanmadım görmüş olduğunuz üzere. Tüm değişkenleri alıyor. Tamam. Burası tamam. Şimdi açılıştaki tüm e, gerekli yerleşimi de yapalım. Yerleşimi derken yani gerekli tüm metinleri girdirtir, e, girsin program. Label iki, label üç nokta text eşittir localization nokta label üç. Tamam. Başka ne gireceğiz? Menüye gireceğiz. Me menü strip değil tabii ki de. Dil seçimi nokta dil seçimi tool strip menu item nokta text eşittir localization nokta menu menü şeklinde. Başka bir şey var mı bakalım. Burayı niye değiştirmiyoruz diye sorabilirsiniz. Buradaki kendi dillerine göre kalsın. Kullanıcı burada hani kendi diline göre görsün ki ona göre anlasın. Yani bunu hani Türkçe, işte İngilizce, Fransızca yazarsak o Fransız bir Fransız gelip buraya baktığında anlamaz. O yüzden bu şekilde belirtmemiz daha iyi. Bir de buton vardı. Buton bir nokta text eşittir localization nokta buton bir şeklinde belirttik. Tüm metinlerimizi girdik. Şimdi asıl kısma gelelim. Çeviri kısmına. Benim gibi çeviri özürlüyseniz zorlanacağınız kısım diyelim. En use'a gelelim. Buraya yapıştıralım komutları ve teker teker çevirelim. Merhaba dünya. Tabii bunu <laughs> bilmeyen artık hello world. Ee, buraya da hello Kod Evreni members diyeceğiz. Hi, hello da diyebiliriz ama hello diyelim. Hi demeyelim. Hi C sharp ya da küçük olsun. E, sum'dı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Language selection <laughs> Bunu bilmiyorum açıkçası, yani bunu çeviremem ben. Ee, İngilizce nerede? Burada. Evet, bu şekilde çevirdi. Doğru mu bilmiyorum. Şu the aslında kalkabilir. Gerekli değil gibi ama neyse. Bu şekilde kalsın. Madem bu şekilde çevirdi. Herhangi bir eksiğimiz yok gibi. Görmüş olduğunuz gibi burada yerine geçti. Bu e, değişkenin yerine geçecek ve böylece, böylelikle daha kolay olacak aslında değişkeni yerine aktarmamız. Tamam. Bu kısmı hallettik. Şimdi sıra e, şimdi yine kopyalamamız gerekecek. Fransızca kısmına geldi ve benim <laughs> hiç yapamayacağım kısım burası artık. Merhaba dünya neymiş? Fransızca'da bakalım hemen Fransızcaya bulabilirsem. Göremedim. Hala göremedim. Görememeye devam ediyorum. Şimdi gördüm. Control Find tuş birleşimi sağ olsun. Yardımcı oldu bize. Bu kısmı da alalım. Code Universe kısmını sileceğiz tabii ki. Şöyle ben şöyle yapacağım. Ee, şuraya kopyalayacağım. Şu kısmı kod evreni yapacağım. Members, members normal kalsın. Ctrl C, Ctrl V. Salut'tu sanırım. Salut C Sharp'tı sanırım, değil mi? Evet, salut. E, toplanın anlamını bilmiyorum. Sum. Pardon, bu İngilizce. Fransızca seçmiştik aslında ama Somme'ymiş. Pardon, şunu kapatalım. on dokuz dakika olmuş bu arada. <laughs> Görmüş olduk böylece. Dil seçimi neymiş? Selection de la langue. Çok garip bir dil. Bu neymiş? O. Okuyamıyorum. Evet. Sonuç olarak bitirdik. Dil değiştirme olayına bir geçelim. Nasıl yaptığımızı gördünüz zaten. Teker teker hepsini çevirdik. Değişken varsa değişken yerine hani sıfır bir diye gideceksiniz parantez içinde. E, süslü parantez içinde pardon. O kısmı belirttikten sonra şimdi dil değiştirme kısmına gelelim ufaktan yavaş yavaşça yavaşça. Dil seçimi kısmına Türkçe arkadaşlar, herhangi bir dil belirtmemize gerek yok. Eğer seçildiyse de şöyle yapacağız. Dil nasıl değiştiriliyor? Localization nokta culture. Culture anlamını bilmiyorum. Kül, kültür mü acaba? <laughs> İlk aklıma o geldi. New bu şekilde geldi. System Globalization Culture Info. Eğer bu şekilde görünmesini istemiyorsanız şöyle New Culture Info diye görünmesini istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptık. Daha sonra Using System Globalization diyerek e, kütüphaneye ekledik. Globalization kütüphanesini. E, Globalization genelleştirme kütüphanesini.
Hatta görün şöyle Global Culture Info. İçine ne yazacağız? İçine dili yazacağız. Değiştireceğimiz dili yazacağız. Ne? Türkçe'de boşluk bıraksak yeterli. Çünkü varsayılan dil Türkçe olduğu için boşluk bırakmanız yeterli. T R T R yazmanıza gerek yok. Ki burada T R T R diye belirtmeyin. Sadece localization kalsın. T R T R diye belirtirseniz, yani şöyle T R T R diye belirtirseniz program hataya düşer. Görmüş olduğunuz gibi program hataya düştü. İlla bir tane localization olacak sadece. Varsayılan dil yani. Onu buradan belirtmem gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunu yazdık. Bu kadar aslında olay. E, dil bu kadar, yani değiştirmek bu kadar dili. Tabi dil e, değişikliği dil değişikliği arkadaşlar yeniden başladığında etkili oluyor. O yüzden buradan application nokta restart yazmamız gerekiyor. Programı yeniden başlatmaya sağlıyor bu komut. Restart metodu. Şimdi mesela ben buradan Türkçeyi seçtim. Görmüş olduğunuz gibi yeniden başladı. Ha, Türkçe geldi. Tabi zaten metinler Türkçe ama e, <clears throat> dilde herhangi bir değişiklik olmadı. Diğerlerini de kodlayalım isterseniz. Şöyle kopyalayayım. İngilizceye en use. Bu en use işte şuraya yazdığınız kısım arkadaşlar. Şuraya ne yazdıysanız oraya da en use, oraya da onu yazacaksınız. Bildiğim, denemedim ama muhtemelen o şekilde yazılıyor. İsterseniz bir test yapalım ya da daha sonra, gerek yok. Programda bazı kısımları deneme yanılmayla öğreniyorsunuz aslında. F R, F R yazacağız buna da. Şimdi hatayı iyi izleyin. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hatayı izleyin. Ne oldu buna diye sorabilirsiniz. İngilizce seçtik ama İngilizce olmadı dili. Normalde biz bunu İngilizceye çevirecek bir şekilde ayarladık. Neden olmadı? Çünkü yeniden başlattık. Yeniden başlatmadan e, bu değişimleri göremeyiz. Ancak yeniden başlatmamız gerekiyor çünkü e, değişimleri bu şekilde görebiliyoruz. Yani şöyle anlatayım. Yeniden başlatmazsak biliyorsunuz program açılışta metinleri giriyor. İstersek bunu hani bir fonksiyon atayıp e, bir met, e, yani bir fonksiyona, bir metoda atayıp bu şekilde değişikliği anlık bir şekilde yapabiliriz. Hatta öyle yapalım isterseniz. O şekilde çalışacaktır. Ama yine şöyle bir sorun olacaktır. Ben yine e, sizin hani böyle bir soru olmuş olabilir. Böyle bir durum çözüm yolu aklınıza gelmiş olabilir. E, ne yazalım? Metinleri gir. Yazdır. Yazdır diyelim. Bu şekilde buraya da metin metinleri yazdır. Dil değiştiğinde de metinleri yazdır komutu çalışsın. Yeniden başlatma çalışmasın mesela. Öyle yapalım hadi. Daha iyi olması açısından artık metinleri yazdır. Şunları alalım.
Tamam, kopyaladım. Şimdi yine hata olacak. İngilizce yaptım. Tamam. Dil İngilizce oldu ama programı kapattım. Yeniden açtığımda İngilizce olarak başlamıyor. Niye başlamıyor? Çünkü kayıt olmuyor arkadaşlar. Burada dil değişikliği kayıt olmuyor. Niye olmuyor? Bilmiyoruz. Cevabını bilmiyorum. Nasıl çözeceğiz? İşte onun cevabını biliyorum. Hemen onun cevabını verelim. Sağ tıklayıp buradan add deyip ne ekliyorduk? Settings dosyası. Yani ayarlar dosyası. Settings kullanmanızı öneriyorum. Veri tabanı için çok gereksiz bir şey. Settings daha anlaşılır. Daha gerekli bu işlem için. Settings adında bir settings dosyası ekledim. Zaten buna bir tane girdi yapacağız. Veri tabanı için bunu boşu boşuna veri tabanını meşgul etmemize alemi yok. Gereği yok. Dil dedim ve buradan varsayılan dilimi Türkçe olduğu için buraya da Türkçe yaptım. Şimdi burada bir dil değişikliği olduğunda ne olacak? Settings dosyasında da o değişikliği göstereceğiz. Mesela default nokta dil. Dil burada görmüş olduğunuz gibi görünüyor. Eşittir Türkçe yapacağım. Daha sonra bunda sınırlı değil tabi, yine kapatıp açtığımda kaydedilmeyecek. Settings nokta default nokta save diyeceğim ve bu kaydetmiş olacak. Bunu kopyalayıp diğer yerlere de yapıştıralım. İngilizce. Fark etmez aslında, english de yazabilirsiniz. Gerek yok. Ben gerek duymadım. Bu şekilde kullanabileceğiz. Start'a basıp başlatalım. Bakalım çalışacak mı? Tabi çalışmayacak. Hemen o hatayı da görün. Kapattım. Çalışırsa çok kötü olacak. Çalışmadı. <laughs> Şimdi neden çalışmadı? Onu bir görelim. Metinleri yazdır kısmında sadece metinleri yaz diyor. Dili falan değiştirmiyor. Kontrol etmesi gerekiyor. Yani şöyle if settings nokta default nokta dil eşitse Türkçe'ye, aslında hiç ellemesin Türkçe ise, İngilizce ise ne yapsın? Ee, localization dili kendi değiştirecek. Yani açılışta hemen değiş, dil değişmiyor. Bunu kendi kodlarımızla yapmamız gerekiyor. Culture info, buraya da en use yapacağız. Daha sonra else if settings nokta default nokta dil eşittir eşitse neye? Fransızcaya Fransızcaya localization nokta culture eşittir, yazamadım eşittir, new culture info, ne buraya da fr fr.
Ee, neden Türkçe yazmadık? Çünkü Türkçe varsayılan, yani hiçbir şekilde ellememe, ellemememizde e, bir sorun çıkmaz. Türkçe zaten varsayılan olduğu için Türkçe ise zaten Türkçe yazdıracak. Yani bir gerek yok bunun için, bir ayrı bir şart belirtmemize gerek yok. Start diyerek başlatıyorum ve bu sefer çalışmasını umuyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten çalıştı. Ayar kaydedildiği için İngilizce olarak geldi. Burada Language Selection diye geldi. Français yapalım. Dil e, Fransızca oldu. Kapatıp açınca da Fransızca olacak. Görmüş olduğunuz gibi kapatıp açınca da Fransızca oldu. Metinlerin yerleşimi bazen sıkıntıyı çıkartabiliyor. Mesela görmüş olduğunuz gibi pek güzel durmuyor. Bunu kendiniz programımızın e, design bölümünü, e, tasarım bölümünü değiştirerek güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bir de merak ettiğimiz kısımlardan birisi de toplama işlemindeki metin. beş dört yaptım. Bilmem ne bilmem ne. Bakın değişken güzel bir şekilde yerleşti. Bizim bize yakın bir dil, yani e, en ufak ufak çat pat bildiğimiz bir dil olan İngilizce ile yapalım bunu da. beş dört dedik. The result of the aggregation operation dokuz demeyeceğim. <laughs> E, nine turns out to be dedi. E, şu anda Türkçe, İngilizceyi katlettim. E, sonuç dokuz olarak çıktı. Biz ana dilimize dönelim ve buradan görelim. Toplam işlemi sonucu dokuz olarak çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi localization'ı başarılı bir şekilde yaptık. Bu örneği de aslında paylaşabilirim. Burada farklı bir şey yaptık o örneğe nazaran. E, otomatik değişmesini sağladık. Yeniden başlatarak değiştirmek yerine. Daha güzel oldu gibi. E, bunu da paylaşabilirim aslında örnek olarak. Neyse. yirmi sekiz dakikalık, yirmi dokuz dakikalık bir videonun ardından yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.